zen iki özellikleri var. Bunların hepsi üst düzey liyakate sahip. Mesleki geçmişlerinde kendi alanlarında Türkiye'nin ve dünyanın en iyi firmalarında çalışmış. Sayın İmamoğlu'nun İstanbul'daki iyi yönetme ve en iyilerle çalışma anlayışı gereğince hatta zaman zaman kamuoyuna yetenek avcıları, headhunterlar dan bir ekip oluşturdu diye söylenen ve doğru olan alanındaki en iyi kişiler her birinin incelendiğinde kendi mesleki geçmişleri, kendileri ve aileleri açısından onur duyulacak başarılarla sahip ve Ekrem İmamoğlu'nun davetiyle dünyanın en önemli metropolünün en iyi şekilde yönetilmesi hayalinin umudunun Hey, heyecanını duyan ve görev kabul eden kişiler ve bu arkadaşlarımız Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u birlikte yönettiği ekipten bir çete çıkarma, suç örgütü çıkarma, zorlamasıyla alınan alanlarındaki yetkili bürokratlar burada niçin oldukları. Neden bulunduruldukları konusunda hiçbir fikirleri yok. Hikayelerini dinlediğinizde siz de şaşırıyorsunuz ve gerçekten insan üzülüyor ve utanıyor. Diğer yandan bir diğer özellikleri de sürekli yalancı şahit olmaya, iftira atmaya yönelik baskı altında tutuluyorlar ve bu baskılar. Sepsisten görüşüyoruz, birazdan ekran kapanır, beni bir daha göremezsin, evlatlarını 10 yıl göremezsin diye hangi savcıların kime, ne zaman, ne dediğini biliyorum. Benim elimde ve bu zulüm sürdükçe ileride verecekleri hesabın süresi de uzayacak. Buradan bir kez daha uyarıyorum. Kimseyi çocuğuyla, özgürlüğüyle tehdit etmeyin. Ne demek istediğim gibi ifade vermiyorsun? Ne demek benim dediklerimi desen, benim dediklerimi söylesen işin kolay. Dünya kadar belediye başkanını sen içeriye alacaksın. Bomboş iddianame. Hadi hazırla. Buradan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı'na söylüyorum. Masak raporum vardı ya kuvvetli kanıtlarım vardı ya, şahitlerin vardı ya, hani iddianame? Bir iddianame yazamaz durumdalar ve yeni şahitler üretmek üzere İstanbul Büyükşehir'le geçmişte çalışmış. Şimdi çalışmayanlara şöyle ifade var. İstanbul'da bakanlıktan ihale almış kişilere diyor ki bak oradaki ekmeğinden olursun burada yalan söyle. Buradan bütün Türkiye ve Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Arkadaşlarımız içeride. Bütün deliller elinde. Bütün ifadeler elinde. Hadi gelin iddianameyi yazın görelim. İddianameyi yazın. Görelim bakalım ne yazacaksınız. Her tuttuğunuz dal elinizde kaldı ya. Her tuttuğunuz dal elinizde kaldı. Buradan dün Beylikdüzü'nden Sayın Devlet Bahçeli'ye yaptığım çağrıyı tekrarlıyorum. Bütün arkadaşlarımızdan da konuştuk. Devlet Bey hep diyordu ya CHP terörsüz Türkiye'ye ne diyor? Ben diyorum ki Devlet Bey'e hadi üçte ben varım biz varız. Terörsüz Türkiye tutuksuz yargılama tutuklulara tahliye TRT'den yayınlama. Bütün iddiaları televizyonda Silivri'de yapılacak olan yargılamayı televizyondan TRT'den yayınlayın. Savcının sorularını da millet duysun, alacağı cevapları da millet duysun. Emniyette de savcılıkta da tek tek cevaplarını verdik. Veremeyeceğimiz hesabımız yoktur. Terörsüz Türkiye'ye de ben destek veriyorum. Devlet Bey'den de tutuksuz tahliye ve TRT'den canlı yayın konusunda destek bekliyoruz. O zaman yepyeni bir Türkiye başlayacak. Yepyeni bir Türkiye. Biz üzerimize düşen üzerimize düşen cesareti gösteriyoruz. Herkes göstersin. Bugün Sayın Ekrem İmamoğlu'yla Sayın Mehmet Murat Çalık'la Sayın Emrah Şahan'la Sayın Rıza Akbalat'la Sayın Mehmet Ali Çalışkan'la ve Sayın Can Atalay'la da görüştük. Ekrem Başkan hem Cumhurbaşkanı adayımız olarak içeride çalışıyor. Hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı, seçilmiş başkanı ve İstanbul'un verdiği vazifeyle İstanbul'un muhafızı olarak çalışıyor. Ve bize bugün heyetimize İstanbul'a yapılan bir büyük kötülüğü yakından takip ettiğini ve önümüzdeki günlerde bunu deşifre edeceğini ve o gündemle İstanbul'un Türkiye'nin dikkatini bu noktaya çekeceğini, İstanbul'un kendisine emanet olduğunu. Onun burada tutulmasının kendisine değil İstanbul'a ihanet olduğunu söylüyor ve İstanbul'u bu millet 5 yıllığına bana emanet etti. Ben İstanbul'un muhafızıyım. İstanbul'a saldırıyorlar. Yaptıklarının farkındayım yarından tezi yok. Bunları açıklayacağım. Notunu sizlerle paylaşmak isteriz. Ve özellikle Can Atalay'la yaptığımız görüşmenin tarihi bir önemi var. Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar ki mecliste okutulmak üzere yollanmış karardır. Yargıtaya yerine getirilmek üzere yollanmış karardır. Anayasaya aykırı bir şekilde Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da biliyor ki kendisiyle bunları defalarca konuştuk ki AYM kararları herkesi bağlar. Anayasa da öyle yazıyor. Yasamayı, yürütmeyi, yargıyı ayrı ayrı bağlar. Birileri yargıya AYM kararına uyma dedi ve Anayasa Mahkemesi'ne bu konuda itiraz edildi. Anayasa Mahkemesi kararının herkesi bağladığını söyledi kararı da gerekçeli olarak ilan etti. Bu kararın mecliste okunması lazım. Okunmaması anayasaya karşı suç. Suçu işleyen Numan Kurtulmuş. Dün o hataya ortak olmayıp meclis başkan vekilliği görevi sırasında kararı okutan Gülizar Biçer Karaca doğrusunu yaptı. Memlekette anayasa mahkemesi kararlarına uyulmaması için bir yargılama olsa Numan Kurtulmuş ceza alır. Gülizar Biçer Karaca da beraat eder. Gülizar Biçer Karaca belki de Numan Kurtulmuş'u da kurtardı yaptığı işte. Meclis adına yaptı. Şimdi bu yapılan iş ile ilgili atıp tutuyorlar. Ya siz kimsiniz anayasa mahkeme kararına uymamak, uyanı da suçlamak. Numan Bey'e aramızdaki hukuka da binaen nezaketle uyarıyorum nezaketle. Siz ne demiştiniz ilk başta? Bizi beni destekleyin dediniz. Ben ne dedim? İki yıllığına aday çıkarıyorum. İki yıl boyunca tarafsız cumhurbaş tarafsız meclis başkanlığı yapın. Tarafsız meclis başkanlığı. İki yıl sonra karşınıza aday çıkarmayacağım sizi destekleyeceğim. Şimdi geldik. Bir sürü geçmişte hatalarınız oldu da. Şimdi geldik son noktaya dayandık. Zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Mihenk taşının vurulduğu yerdeyiz. Sen anayasa mahkemesi kararını anayasaya uygun okutulmuş. Buna karşı artık okutuldu, gereği yapıldı demek yerine dün tutanakları tutanaktan erişimi kaldırmaya. Neymiş efendim tedbiren kaldırıyormuş. Mecliste konuşulan şey tutanakta olur. Tutanak meclisin namusudur. Karar Anayasa Mahkemesi'nden okutan meclis başkan vekili şimdi ona karşı bir pozisyon almaya yok yetkilerini kullanacakmış. Yetkini kullanacaksan okutulan kararın arkasında duracaksın. Yoksa asla ve asla tarafsızlığını hiçbirimize de anlatamazsın. Türkiye'ye de anlatamazsın. Kendi vicdanına da anlatamazsın. Ben o has parti döneminden gelen ve aslında nasıl farklı düşündüğü bilinen bir kişinin yastığa başını koyduğunda kendine ve vicdanına anlatamayacağı bir işe imza atmamasını tavsiye ederim. Atarsan ne olur? Ne dedim? Sordu İstanbul basını. Bu yapılanlar nedir dedi bu sürecin başında. Savaş ilanıdır dedim. Tayyip Bey savaş ilan etmiştir. Başımın üstünedir dedim. Siz ne yapacaksınız? Savaş ilan edilen birisi ve bir parti ne yapacaksa onu yapacağım. Numan Bey'e söylüyorum. Sakın bize savaş ilan etmeye kalkma. Savaş ilanı kabul ederim. Meclis başkan vekilimi tehdit etme. Savaş ilanı kabul ederim. Katip üyemi tehdit etme. Savaş ilanı kabul ederim. Bundan sonra da anayasaya aykırı bir adım atma. Savaş ilanı kabul ederim. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Peki, ee, İsmet Büyük Ataman MHP Genel Sekreteri sizin 3D çıkışınıza bir yanıt vermiş sosyal medyadan. Demiş ki: Valla ben okumadım içerideydik. Talan, tezgirat, teslimiyet. CHP'ye önerimiz belediyelerde talandan, yabancı başkentlerde Medetuman teslimiyetçi politikadan, uzaktan kumandalı tezgiratlardan uzak durmasıdır." demiş. Nasıl yorumluyorsunuz? 3D ile para? cevap vereyim. Terbiyesizlik, terbiyesizlik, terbiyesizlik. Teşekkürler.